LabelGo, Label Studio ile etiketinizi bir dakikada tasarlayın. Birinci adım. Etiket türünü seçin, baskı veya dokuma. Detaylı görseller için baskı. Doku ve dayanıklılık için dokuma. İkinci adım. Malzemeyi veya dokuma kalitesini seçin. Dokuma etiketler için eko, standart veya premium. Baskı etiketler için saten veya pamuk seçenekleri. Üçüncü adım. Önceden tanımlı ölçülerden etiket boyutunu belirleyin. Doğru oranları gerçek zamanlı olarak görüntüleyin. Dördüncü adım. Metninizi ekleyin. Boyutunu, hizalamasını ve konumunu ayarlayın. Beşinci adım. Markanızla uyumlu bir yazı tipi seçin. Altıncı adım. Gerekirse ikon veya çerçeve ekleyin. Değişiklikleri anında önizleyin. Yedinci adım. Renkleri ve arka planı ayarlayın. Tüm güncellemeler ekranda canlı olarak görünür. Sekizinci adım. Uygulama yöntemini ve isteğe bağlı ek özellikleri seçin. Dayanıklılık ve temiz kenarlar için tasarlanmıştır. Dokuzuncu adım. Adedi belirleyin ve sepete ekleyin. Yapılandırmanız tasarlandığı haliyle aynen kaydedilir. 10. adım. Stripe üzerinden güvenli ödemeyi tamamlayın. Üretim hemen başlar. İşte bu kadar kolay. labelgo.net''i ziyaret edin ve etiketinizi saniyeler içinde oluşturun.